Arkadaşlar herkese selam. <coughs> Detone oldum bir saniye. Baştan alalım. Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle beraber Onryo gameplay yapıyorum. Dün paraya kıydım, Onryo'yu aldım. İki gündür video gelmiyor. Dün sözünü vermiştim Onryo'nun da topluluk kısmında atayım dedim. Perklerim birazcık boktan olabilir. Birkaç el atıp daha bunu fazla kasmadım. Sıfırdı zaten gördüğünüz üzere. Bunu anca 20 seviye yapabildim yani elimdeki kan puanlarıyla. Perklerim şu şekilde. Bu sefer sağdan başlayalım. Kanlı kasap. Normalde önceki Ghostface videomda anlatmıştım, yine anlatayım. Arkadaşlar M1 ile yaraladığımız kurbanlar daha yavaş heal'lanıyor. Bir de neyi vardı? Şuradan okuyun işte, ben üşendim okumaya. Ceza kancası, öfke seli. Bu perk arkadaşlar 4 tane rastgele beyaz kanca çıkıyor. Bunlara ceza kancası deniyor. Kurbanlardan bir tanesinin ceza kancasını astık mı 5 saniye boyunca map'in neresinde olursa olsun tüm kurbanların haresi gözüküyor bize. 5 saniye boyunca. Üçüncü perk'üm acımasız fırtına. Bir jeneratör %90 ilerleme kat ettiğinde o jeneratör üzerinde çalışan kurbanlar sürekli beceri denemeli. Yani bir jeneratörü %90'a getiren kurbanlar sürekli olarak hızlı hızlı skill checklerle karşılaşacak ve herhangi bir tanesini kaçırırlarsa bile jeneratör kapanacak yani. Dördüncü çağrım Okyanus'un çağrısı. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra 60 saniyeliğine etkinleşir arkadaşlar bu perk. Jeneratör normal hızın %15 kadarı hızda geriler ve hares sarı olarak görülür. Yani bir jeneratöre tekme attığınızda %15 geriliyor. O kadar hızla geriliyor yani arkadaşlar jeneratör. Gerçekten iyi perk. Şöyle hazırımızı verelim. Devamına bakalım. Eklentilere geçecek olursak kuyu taşı bir kurban tarafından kapatıldığında TV açılma süreleri 7 saniye azaltılır. Ben de bilmedim, rastgele koydum işte şunu. Saç topağı, Sadako'nun arkasında gizlenen bakımsız keçeleşmiş saçları bir zamanlar güzel ve uzundu. Kaybolma halindeyken Onryo'nun görünebildiği menzili 6 metre azaltır. Başka eklenti takamıyoruz mu ya? Şunu takabiliriz. Tam bu da kalsın yerinde. Adak olarak da hadi bir tane moru alayım. Hatta bir şey diyeceğim. Ha, son kurma. Bunu takalım o zaman. Tamamdır. Aslında fazladan kan puanı şey de varmış da yok. Ben amacım zaten size Onryo'nun Mori'sini göstermek arkadaşlar. Neyse bu maça girsin, biz hızlıca devam edelim.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hızlıca şöyle jenlere devreye atmaya başlayalım. En nefret ettiğim, böyle en kin güttüğüm nefret. Aa dede. Vuramıyorum. Ha, belirmedik diye. <laughs> Dede çok masum kalmıştı. Rank 43 bir de bu yani. O mantıktan düşünelim. Palete gitmedi. Vururum sandım. Pencere arkasından falan filan. Bir şekil. Dede düştü. İlk çok erken ve çok güzel aldık. Evet. Götürelim hızlıca kancaya. Orada totemi de gördü o. Totemi de gördü orada. Aha bakın %90'a getirmişler jeneratörü. Ama jeneratör kapandı. O skill check'leri tutturamamışlar. O kadar güzel bir perk ki. Biz de pup atamıyoruz tabi. Jeneratör sadece kilitlendi ve bu daha perk'ün sarı hali yani arkadaşlar. Bu perk'ün morali de var. Vurduk. Aa ne demek vuramadım ya? Discord'dan hangi Allah'ın belası yazıyor şey bilmiyorum ama. Yapıştırdım. Paleti sana da yedik ama. Dedeyi aldılar bu arada. Onunla uğraşsak mı yoksa? Neyse biz bunu kovalayalım. Tekrar atlar diye düşündüm. Atlamadı. Dede oradaki. Şu paleti kıralım. Jeneratörü bitirdiler bu arada. O şey kalkmış olmalı. Vurduk, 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 vurduk. Güzel. Ne oluyor oğlum? Niye CTRL'e çıkmadı? Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bunu hemen kancaya götürelim, en yakın kancamıza. Yine dedeye astığımız kanca en yakın. Bunu astıktan sonra oradaki jeni bitirdiler. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Başka yok mu televizyon ya? Allah Allah. Şu KTV operasyon döndürelim diyecekken mouse'u çeviremedim, evet. Lan nasıl vuramaz ya? Bir şey diyeceğim. Bir hit versem şuna gönlüm o kadar ferahlayacak ki. Kostümü de Tuna'nın kostümü. Şöyle. Vurdum. Şöyle bir adaya da uçalım hızlıca. Yok orada palet. Alo. Vurduk adaya. O diğeri yerde durdur, ona gidelim, ona gidelim. Aksi takdirde onu kaldıracak.
Vuramadık. Palet stun veya flash hiçbir şey yok onun. Gönül şöyle ceza kancasına bir götürelim. Size de perk'ü göstermiş olurum. Bak şimdi astığım gibi hepsinin haresi 5 saniyeliğine gözükecek arkadaşlar bana. Astım, hemen geri döndü. Bakın. Allah Allah. Büyük göt oldum yalnız ben şu anda. Niye perk çalışmadı peki? Anlamadım. İnanın anlamadım yani. Ağır göt oldum, farkındayım ama. Ben şu alttakine bir gidebilir miyim ya? Altta bir jeni yapıyorlar çünkü eminim. Yapmıyorlarmış. Geri çıkalım o zaman buradan. Nasıl çıkılacak bu, nasıl map? Şöyle yaptım. Bu arada da arkadaşlar daha Onryo ile ilk birkaç maçım yani. O kadar üstadı değilim bu karakterin. Derken adayı gördük. Yıllanmış hanımefendi. Hop bir tane vurdum. Oradan atlayacak. Süper. Şöyle. Alo. Görmedi herhalde beni. Biraz aptal kendisi. Ada bu arada main'im yani, ona güvenerek şey yapıyorum. Şurada kancaya götüreceğim. Dede onu aldı biliyorum. Atlayamaz değil mi? Yok. Atlayamaz oğlum. İmkansız. Astım şöyle. Bir şunu yapar mıyım ben? Buradan aldı o adayı da. Aha gidiyor biri. Alo, bu salak mı oğlum? <laughs> Aptal ya. Aa, dolabı açtım dur. Şöyle alalım ha. Garibanlarla hiçbirinde de flash mlash hiçbir şey yok. Oradan gitmeyeceğim. Devirir mevirir sonra paleti. Hiç develenmiyor sırtımda. Evet. Diğerinde de birisi asılı. Çok güzel. Alo Zarina. Ha, Kate'miş. Vurduk buna bir tane. O orada devirecek o paleti. Atlatır mıyız diyecektim. Evet, orada eğildi bir an. Haresini gördük zaten de onun. Aa, dur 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 dur. Tamam. Bunu aldık. Güzel. Aa, mori çekebiliyoruz. Mori çekelim şöyle ama sansürlü ol. Ha yok, olmadı, tamam.
Şöyle Moris'ini de görmüş olun. Onlar da bizi izliyor bu arada. Arkadakiler. Çarpıldı. Gördüğünüz üzere. Alo dede dede. Oğlum ben birisine Mori çakarken yani kaçmanız gerekirken o nasıl paletistan atacağımı düşündüm. Abo. Alo ada. Oy, bunu bir R yapıp bırakalım en iyisi. Şu jene bir okyanusun çağrısını bırakalım. Abo, dedeye vururum sandım. Dedeye vurduk, o gider şimdi, o gider. Şöyle adayı alalım. Bu jenin biraz gerilemesini bekleyeceğim. Bayağı ucunda çünkü. Dede oradan gitti. Aha, Zarina'yı da gördüm. Kate'miş. Kate'le Zarina'yı karıştırmamalıyım. Bir farkındayım yani. Kate'e vururum sandım, adaya vurdum yanlışlıkla, kolay gelsin. Kırdım şunu da. Artık işimiz daha kolay. Kate burada dolanmıyor mu yoksa? Gitmiş oraya doğru. Bu jen biraz azalsın. Ayrılacağım da başından. Campliyor gibi gözüküyorum şu anda. Ben niye girdim ki yani şu anda görünmez ya. Devirecektin dedem. Dedem devirecektin. Yok. O Kate'e hiç güven vermiyor nedense şu an ama aldım. Hadi bismillah. Kate gram güven vermiyor diyorum. Evet, vermese de bir şey değişmeyecekmiş. O değil de Kübra ölüyor. Kübra'yı aldılar. Ben de şimdi Kübra'ya gidiyorum o zaman. Kusura bakmasın artık. Jene yine oturmuşlar akıllanmadan. Evet tamam. Ses sorun oluyor ara sıra öyle şeyler. Şöyle gitmişler. Alo, burada bir şey yok oğlum. Dedeyi de aldılar. Oraya gideceğim. Dedem. Bu da Türk. TR yazıyor. Vururum sandım, vuramadım. Hayır be. Dedenin elinde fener mi var lan? Vallahi billahi fener var. Dede niye hiç kullanmadın? Alo. Dedem uçmuş gitmiş. Oo. Biz orada boşuna mind game deniyoruz. Dedem gitmiş. Diğeri de dolaba girdi bu arada, farkındayım ama dedeyi salmayacağım. İkinci asılışına mı üçüncü asılışına mı ne giriyor? Çünkü şöyle dede, alo. Ha. Ya şu Bodrum'daki kovalamacaları hiç sevmiyorum ya. Gram sevmiyorum zaten bu map'i. <clears throat> Şansına da ne zaman yani bir oyun oynasam hep en sevmediğim map'ler geliyor yani. Bu nasıl map arkadaşım? Rezil bir map ya. Evet. Dedeye de orada bir kıl oldum zaten. Al şöyle direkt sırtına asalım bunu.
Allah Allah kahretsin hadi. Üstteki jene kesin oturdular. Direkt oraya ışınlanacağım. Direkt. Az. Direkt şuraya. Bu jene de bir vuralım. Birisi daha öldü. Dede ile ay dede dede diye diye ağzım takılmış ona. Jen 1'e inmiş arkadaşlar. Okyanusun çağrısının gücü işte bu perk'ün. Bu da perk'ün sarı versiyonu bir de. Sadece o mantıktan düşünün yani. Morunu siz düşünün. Ses aldım. Evet. Yanlış ses almamışım. Mükemmel hit bu arada. Şöyle adayı da sırtımıza aldık ama bunun ikinci atılışı mı? Evet. Bu üçüncüye girmiyor. Kate'i bulmam lazım. Aa, öldü ya. E12'nin zararları arkadaşlar. Şimdi Kate'i arayacağım. 4'te 4 kesinlikle vermek istemiyorum bu maçı. Kate'i bulalım ne olur ya. Ben bu maç 4'te 4 almak istiyorum. Şuraya bir yansıyalım mı? Yansıyalım aynen. Şuraya. Çıkalım şöyle görünmezlikten. Şuna da bir yansıyalım. Evet. Hayır. Az, az daha kayboldum. Görünmezlikte sanıyorum kendimi. Umarım Hatch'i bulamaz. Umarım Hatch'i bulamaz. Allah'ım Allah'ım. Umarım Hatch Bodrum'dadır Allah'ım. Ne olur Allah'ım. Zaten map'i kötü veriyorsun. Bari. Tamam. Son kalan kişiye o özgüvenle tüm paletleri devirdi. Şöyle kıralım. Tamam, dur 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 dur. Hatch'i bulursam sırtımda debelenmezse Hatch'e götüreceğim arkadaşlar. Ben sözümü vermiştim. Sırtımda debeleniyor kendisi. Yok, kusura bakma valla. <clears throat> 4'te 4'ümüzü güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Maç da gayet güzeldi. Ben de eğlendim. Çok sağlam katil bu arada. Neyse, hızlıca bir dahaki maça geçelim. Bir dahaki maçta görüşmek üzere diyorum ve devam ediyorum. Yine bugün yani evren benim inadıma üstüme üstüme geliyor. Yine en böyle nefret ettiğim, en kin güttüğüm maplerden birisi geldi. Midwich İlköğretim Okulu. Map hakkında gram bilgim yok ve yüksek ihtimalle ya 2 kill ya da 1 kill alacağım. Yine elimden gelen en iyisini yapacağım tabi ama gram sevmiyorum bu map'i ya. İnsan bir map hiç mi sevmez ya? Şöyle yavaş yavaş dolaşalım bari, yapacak bir şey yok. Şunu kıralım.
Ama evet, orada birisi olduğunu anladım ben. Şimdi ben ona ilk hiti atlatamayız değil mi? Yok. Tamam, ben onu alırsam ne yapacaksın? Vurduk. Şansa vurduk bu arada. Ya paleti kırsam ne yapabilirsin David Allah aşkına ya. Oyun oynuyor benimle ya. Diğer palet maç boyunca böyle paletleri yiyecek misin? İlla tunnel'ı yemek istiyor yani. Stun yediğimi düşündü, orada bir de salak salak flashlar tuttu. Al. Hadi bakayım. İlla beni tunnel'lattıracaksınız bu maçı ya. Şu anda tüm DBD havamı aldı bu arada map. Ya çok salak. Paleti nasıl devirdiğine baksanız ama ya. Gram dönmeden paleti deviriyor yani. Bir gen de bitti. Öf, asalım bari. Dediğim gibi ya bir kill ya iki kill. 4'te 4 için kesinlikle hiçbir söz vermiyorum. Diğerlerini de gördüm bu arada. Gördüm, şuradan girdi o. Güzel görmüşüm. Palet yok orada arkadaşın. Yedi onu da. Vuramadık. Evet, hiçbir mind game'i yemeyen davarlar arkadaşlar bunlar. Hiçbir böyle tek mind game'i bile yemeyen davarlar bunlar. Allah aşkına o paleti devirsene be. Heh. Al. Al hadi. Jeneratörünüzü de artık küfür etmek istemiyorum, edemiyorum da. Yani sizin o jeneratörünüzü. Heh. Ne oldu lan, mal mı oldun? Eşek seni. Gıcık oldum ya. Jeneratörleri de devreye de atamıyoruz. Öyle bir bitiriyorlar ki jeneratörleri. Allah aşkına. Çıksana bir şundan ya. Vurduk şuna Steve'e. Arkadan da David gidiyor. O David'e gireceğim. Bana ne, o tunnel'ı hak etti. Fazla umurumda değil açıkçası. Bir kişi tunnel'ı hak ettiği için tunnel der. Kimse durduk yere tunnel demez. En azından ben öyleyim yani.
Aslında hiç tilt edici bir şey yapmadı ama tilt oynuyor. Tilt oynaması bile onu kanala atmak için bir sebep yani. Kır şunu şöyle hemen. Şuradan birileri gitmiş. Ellemeyeceğim tabii ben. Alo. Bu da mal. Evet, mükemmel bir şekilde gen yapıyorlar ve biz aptal gibi genlerin hiçbirini kontrol edemiyoruz. Zaten aptal oyun. <clears throat> Jeneratörleri nereye verdiğine baksanıza. En azından bir tanesi gitti, hadi şu Steve'i de asalım. Allah'tan diğeri struggle'a girdikten sonra almışlar. Karşı takım da mal yani, pek akıllı değiller. Direkt şu karşıdakilere gideceğim ya. Al şunu. Şuna uç, şuna uç. Tamam. <laughs> Evet. Mal oldu bir. Git sen. Ya da dur seni de kovalayalım. O gen zaten o kadar fazla ilerlememiş. Bu bir tık mal mı? Anlayamadım. Al bunu. Az şuraya. Hemen oraya gideceğim. Şeyi de aldılar zaten. Şuraya. Nereye gidelim hocam? Şuraya gittim. Allah. Hemen. Evet. Güzel yerden çıkmışız. Steve'i de güzel tuttuk. Bunu bir ikinciye sokalım. Sable alsın o diğeri o ara. Hadi be atlasaydın keşke. Evet. Güzel. Zayıf halkaları o belli ki o diğer Sable'da astığımız ama bu Steve o kadar da iyi oynamıyor aslında. Ay az daha stun yiyorduk yemin ediyorum. Nasıl yani ya? Oğlum ben kafayı sıyırmaya başladım. Oraya doğru gitmiyor muydu ama ya? Sıkıntılar çıkmaya başladı bende. Çok ciddi konuşuyorum. Asalım şöyle Steve'i. Direkt diğer tarafa uçacağım hızlıca. Şuna gidelim. O jendeler. Bu jen hiç ilerlememiş ama vuralım. Yani okyanusun çağrısını gerçekten bok gibi kullandık. Mükemmeliz. Şunu da kıralım. Aldılar onu. Şöyle ışınlansam. Hızlıca arkaya dönsem. Buralarda ne demek? Aha. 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 Kimleri görüyorum ben? Şu Steve'i ellerinden alayım. Çünkü sadece iki tane jeneratör kaldı. İki kişi iki jeneratörü yapması bir tık imkanlı görünmüyor. Niye devirmedin onu? Aha, aptal. Ne oldu lan? Aptal, aşırı aptal ya. Oynayışa baksanıza.
Steve de gitti vallahi kardeşim. Allah rahmet eylesin. Diyecek hiçbir şeyim yok. Götümüzde kanca var ama aşağıya inemiyoruz maalesef. Şunu şöyle aldım ben. Da GG. Diğeri ne tarafa gitti? Oradan bir info aldım gibi sanki ama. Şöyle biz bir kaybolalım hızlıca. Bunların hiçbirinde olduğunu düşünmüyorum. Şuraya bir gidelim ama biz. Orada olmazlar da şu üstleri bir gezelim. Burada jeneratör falan var ya. Evet. Ben güzel tahmin ediyorum ama ya. Harbiden güzel tahmin ediyorum. Vurdum kafa. Bunun bu arada Onryo'nun ateş etme der, ateş etme ne oğlum ya. Atlamasını planlardım. Hadi be. Tık. Sıkın palet, devir o paleti. Güzel. Oradan dönmek yerine 2 saat orada oyalandı. Sırf yaptığı birkaç saniyelik hata yüzünden şu anda canını verecek. Aslında ikinci atılışa canını falan verdiği yok bunun. Neyse, işlerini zorlaştırıyoruz en azından. Güzel can yaptılar ama. Ya hiç yalan yok. Şöyle seni de buraya koyuyorum hocam. Lütfen ne olur ölme derken hemen ölmedi. Çok iyi. Şöyle bir şunları birine gidelim diyeceğim de bir. Nereden çıkabilir ki ya? Şuraya bir gidelim. O arada jen bitirmiş hayvan evladı. Hayvan evladı yani, arkadaşını almak yerine sanki kaçabileceklermiş gibi utanmadan gitmiş jen bitirmiş arkadaşlar. Şunu bir görsek de artık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Görev başına kardeşim. 4'te 4 almamız için çok efsane bir fırsat geçti elimize. Tamam, ilk seni bir yerde bırakayım, sonradan diğerine döneceğim. Arkamda zaten biliyorum. Arkamda, arkamda. Kahpelik mi yapsam ya? Maçı salıyormuş gibi yapsam ve maçı salmasam. Çok efsane olurdu ama yok. O da başka bir videonun konusu diyeyim. Size şöyle ufak bir info vereyim. Aptal. Tam sen yerde kal. Hiç ellemeyeceğim onu ama şu paleti alalım. Tamamdır. Şuraya doğru hızlıca yol alalım biz de. O orada kaldı. En son buralarda bir yerlerdeydi o arkadaş. Üste çıktığını tahmin ediyorum. Problem bence o ona gidecek. O ona gidecek bence.
Gider mi, ne diyorsunuz? Ben gider diyorum. Zaten hayvan kadar map yapmışlar yani. Birisini bulma imkanı yok kimsenin. Orada duruyor bak. <laughs> Gariban gibi sürünüyorlar ya bir de, Allah'ım çok güzel ya. De ben şu diğerini bulayım ha. 4'te 4 almak istiyorum ben ya. Hiç mi info vermez bir insan ya? Gram infosu yok baksanıza. Kuytu yerlerde dolaşıyor belli. Aha! Ya ufacık ayrılmama bakmadı ya. Gerçekten mi ya? Kaçacaksa o kaçsın. Sen öleceksin dostum. Hiç asılmadın zaten. Ben seni bu kadar boş bir şekilde gönderemem. Şuradan kovalamaya devam ediyoruz. Hayvan oğlu hayvan David oradaki paleti yedi maalesef. Kusura bakma artık, sende yapacak hiçbir şey yok. Asıyorum zaten ilk asılışı. Hiç devirmemişiz elemanı. Hızlıca. Hiç debelenmiyor gördüğünüz üzere. Evet. Yakınında kimse yok bunun. Yine o kadar şeye rağmen 3 kill çıktık yine. Yani en kötü yani. Kemplemek istemiyorum da on diğerle ikisi göt göte geziyor. Dip dibe geziyor böyle. Alo. <laughs> Rastgele karşıma çıktı ha. İnanın hiçbir şey bilmiyorum. Direkt rastgele dümdüz gidiyordum. Jumpscare atar gibi karşıma çıktı yani. Şaka gibi ya. Allah'ım. Yanlışlıkla 4'te 4 aldık arkadaşlar yine. Normalde ben yine bir 3'te 3 falan bekliyordum. Bir baktım 4'te 4 almışız. Yani tamamen şanslı olduğunu düşünüyorum ben bir durumun. Neyse yine de o kadar şeye rağmen bir GG yazalım. Ve ben de mümkünse bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Çok çok iyi bakın kendinize. Evet, bugün yapacağım bir duyuru yok. Kendinize iyi bakın. Diyeceğim tek şey bu. Görüşmek üzere, bay bay.